İnsan ne kadar kötü şeyler yaşarsa yaşasın, iyi kalmak, iyi olmak bir tercihtir. Ve ne olursa olsun işin sonunda iyiler kazanacak. Şöyle anlamlı bir şey okudum, hoşuma gitti. Sevdiğin insanlara karşı zor olmamak için o kadar basitleşiyorsun ki sana değer vermeye gerek duymuyorlar. O kadar haklı ki. Bir gün başkaları için olmadığımı anlayacaksın. Ama o gün bir başkası olacaksın gözümde. Kolay bir hayattan güçlü hikayeler çıkmaz. Zor bir hayatsa kolay kolay atlatılmaz. O yüzden konuşanı değil, susanı dinlemelisin bazen. Acılarınızın yerini göstermeyin, sarmayacaklar. Sizi vuracakları yeri öğrenmiş olacaklar. Ne derlerse desinler, biz kalbimizin ve kafamızın doğru bulduğu şeyleri etrafın ne dediğine bakmadan yapmalıyız. Bazen aynı dili konuşmak yetmiyor. Aynı yerden anlamak da önemli. Sesinde ne var biliyor musun? Ev dağınıklığı, ikide bir elini başına götürüp rüzgarda dağılan yalnızlığı düzeltiyorsun. En kötüsü de sahip olmadığın şeylere ait olmaktır. Baharda kışı, kışında baharı özler insan. Ne uzaksa onu özler. Kavuşmak şart mı? Boş ver. Bazı şeyler yokken güzel. Güven kelimesini hayatımdan sildim. Bir tek kelime kaldı, inanmak. O da yalnızca Allah'a. Bir insanla iletişim kurmak istiyorsanız, kendi bildiğiniz dili değil, onun anladığı dili konuşmalısınız. Kendine yenik düşmezsen, kimse seni yenemez.
Her insanın yaşadığı en az iki hayatı vardır. Biri bildiğimiz vitrinlik, diğeri bilmediğimiz derinlik. İki yüzlü insanlara o kadar alıştık ki, doğru insan karşısında niyeti ne acaba diye düşünmeden edemiyoruz. Sonra aramıza şehirler girecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getiremeyecek. Sonra belki birimiz öleceğiz, diğerimiz hiç bilmeyecek. Hiç kimse benim gibi değildi ve ben de hiç kimse gibi değildim. Ben tek başımaydım, onlarsa herkes. Çok şey vardı anlatılacak, o yüzden sustum. Birini söylesem diğeri yarım kalacaktı. Sen duydun mu sustuklarımı? Gerçek sevgi sabırdır, her şeye dayanır. Affeder, çabalar, gerektiğinde susar, kabullenir ama asla bitmez. İnsanın küstüğü kendisi olunca araya girip barıştıran da olmuyor. Nasıl bir his biliyor musun? O da çok geniş ama sığamıyorsun. Bak kapı orada ama çıkamıyorsun. Pencere açık ama nefes alamıyorsun. Ve ben herkesi kendim gibi zannettiğim için kendimden çok özür diliyorum. Yorgunsun, anlatmaktan değil susmaktan, yaşamaktan değil yaşamamaktan o kadar yorgunsun. Kimse kendi kitabına bakmadan başkasının özetini çıkarmaya kalkmasın. Biz hayır demeyi, işim var demeyi, olmaz demeyi beceremeyen insanlarız. Bu yüzden yorgunluğumuz bitmez bizim. Yorma kendini, memnun olmaz insanlar. Sussan dilsiz, konuşsan arsız sayarlar. Kusurların bin türlüsünü yaparlar da, konu sen olunca hep mükemmeli ararlar. Kapım gidene bir daha açılmaz. Yırtarım o defteri, bir daha yazılmaz. Kıymetimi bilen bilir, bilmeyenle asla işim olmaz.
Önce herkes kendi vicdanının önünü süpürsün, sonra başkasının tozuna, kirine baksın. Herkesi memnun etmeye çalışmaktan vazgeçtiğin, insanlara açıklama yapmayı bıraktığın, hayır demekten korkmadığın, herkesle aranı iyi tutmaya uğraşmadığın, el alemi artık umursamadığın, uyumlu olmak için kendini zorlamadığın, geriye dönüp bakmanın zaman kaybı olduğunu anladığın ve daima önüne baktığın o yaşlara gelmişsindir. İnsanlar kıymetini bilmeyenlerin kölesi, kıymetini bilenlerin nankörüdür. Bulmaca karesi gibiydi hayat. Her acıdan bir harf, her hüzünden bir kelime kaldı bana. Bugün kimse için bir şeyler yapmak istemiyorsam, dün elimden geleni yaptığım halde nankörlük gördüğüm içindir. Yine bir şeylere umut bağladık ve yine umutlarımızdan vurulduk. Zamanınızı sizi koşulsuz sevenler için harcayın. Yalnızca şartlar uygun olduğunda sizi sevenler için israf etmeyin. Kısa bir yolun uzun bir yolcusuyum. Ne yürümek mümkün, ne koşmak, ne de konuşmak, sadece susmak. Sükutu hal ile aşkın tadına varmak. O aşk ki tek bir ses, tek bir nefes. Allah, Allah, Allah. İnsanoğlu üç şeyi unutmamalı. Neydim, ne oldum, ne olacağım. Susarak unutmayı, yaşayarak alışmayı, güvenerek aldanmayı, severek kaybetmeyi öğrenmiş bir insan için yalnızlık dert değil, sadece zevktir. Saat kırıldı diye vakit durmuyor. Kimsenin yokluğu kimsenin sonu olmuyor.
Bazen yazılanlar okunduğu kadar değil, dokunduğu kadar anlaşılır. Yolu doğru olanın yükü ağır olurmuş. Ya Rabbi, doğru yoldan şaşırtma bizleri. Kırıldığında sessizleşen tek şey kalptir. Güvendiğin insanın yaşattığı kırgınlık affedilse bile unutulmaz. Söylesene, kendini harap ettiğin hangi insanın umurundasın? Nazım Hikmet diyor ya, değmiyor bazen uğruna yorulduklarımız. Öyle işte. Herkesin bir hirası vardır. Nereye gitse yüreğinde taşıdığı. Deli kadınlar iyidir çünkü ne kahkahaları tutsak, ne gözyaşları sınırlı, ne arzuları mapus, ne öfkeleri prangalıdır. Elbet var bu kuşların bir bildiği, uçmayı bilsem ben de inmezdim hiç gökyüzünden. Bu kadar soğuk davranma bana hayat. Üşüdüğümde sarılacağım kimsem yok benim. Toprak gibi olmalısın, ezildikçe sertleşmelisin, seni ezenler sana muhtaç kalmalı, hayatı sende bulmalı. Özür hata yapıldığında dilenir, derin yaralar açıldığında değil. Ben Ömer Hançeri. Güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştirelim yüreğimizdeki sevgiyi, saygıyı, sadakati, merhameti, hoşgörüyü, güzellikler, dostluk adına birbirimize güzellikleriyle ikram edelim inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Bunu sizlerle sürekli paylaşıyorum. Sevmekten vazgeçmeyin. Sevmek en güzel eylemdir. Kıymet bilene denk geldiyseniz eğer. Kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım. Bizim sizlerle paylaştığımız çalışmalarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız minnet duyarım, onur duyarım. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın inşallah.